Evet arkadaşlar, herkese iyi günler, iyi hafta sonları diyelim. İşte yasağımız başladı. O yüzden biz de evdeyiz bugün. İşte çocuklarla beraber. Gördüğünüz gibi evde vakit geçiriyoruz.
Babam, babamın dizisi gerçekten çok komik.
Hayat <laughs> Hayat eve sığar diyorlar ya, işte gördüğünüz gibi hayat eve sığar arkadaşlar. O yüzden çolukla çocukla güzelce bir hafta sonu geçireceğiz. Güzelce işte çocuklara katılıyoruz. Burada işte ne yapıyor onlara bakıyoruz, takip ediyoruz. Kitap okuyoruz değil mi Feyza? Feyza ile oynayacağız işte. Ali Miraç!
Tabii video dışında.
Ha bir de <laughs> o yüzden ee, aha bak gördüğünüz gibi yaptığımız programları şey yapıyoruz, seyrediyoruz.
<laughs> Pencere.
Ee, kitap okuyoruz. Yani evde ne yapılır demeyin. Evde her şey yapılır arkadaşlar. O yüzden
Kanalın kaç tane olduğunu söyle babacığım.
evde her şey yapılır. O yüzden e, çocuklara güzel bir vakit geçirilir.
Tam üç yüz altı tane izlemiş kanalları.
Ha, evet. E, dediğim gibi artık e, bu hafta böyle geçecek. Diğer günler video açamadık, atamadık. Biraz e, sıkıntılı günlerimiz geçti. O yüzden şey yapamadık, üstüne düşemedik. Artık yine çekimlerimiz başladı inşallah. Yine bol bol çekim atacağız. O yüzden bizi takip etmeye devam edin arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, böyle işte e, hayat eve sığar. Yasaklara uyacağız. Artık yapacak bir şey yok. Değil mi Feyza Hanım?
Evet.
Buradan bir hoşça kal dedi. Bay bay de. Hadi.
Bay bay. Bay bay.
Bay bay.
İyi akşamlar herkese.
Hadi bay bay. Bak buraya bak Feyza, buraya buraya Feyza. Buraya.
<laughs> İyi akşamlar.
<laughs> İyi akşamlar, abone olmayı unutmayın. Like unutmayın.
<laughs>